Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de BİM'den aldığımız malzemelerle çok kolay bir pasta yapımı ile karşınızdayım. Pasta malzemelerimiz için muz, bitter çikolata, pandispanya kekimiz, krem şanti, pasta kreması, damla çikolatası ve süt kullandık. Önce krem şantiyi bir kaba alıp üzerine bir bardak süt ekleyip iyice çırptık. Çırpma işlemi bittikten sonra krema torbasına koyup dolapta dinlendirmeye bıraktık. Krema torbası olmayanlar bunu normal e, kap içinde de dolaba koyabilir ve o şekilde de sürebilirsiniz. Ardından pasta kremasını kullandık. Pasta kremasını da bir bardak süt ile çırptıktan sonra onu da dolaba dinlenmeye bıraktık. Pastamızı yapmak için bir pasta tabanı kullandım ben. Bunu pasta malzemeleri satan yerlerde çok rahat bulabilirsiniz. Pandispanyamız üç kattan oluşuyor. İlk katı oluşturmak için önce bir kaşık yardımı ile iyice ıslattık. Ardından iç kremasını iyice sürdükten sonra muzları dizdik. Üzerine damla çikolataları bıraktık. Bütün katları bu şekilde ıslatıp ardından pasta kremasını sürüp muz, çikolata bu şekilde üç katı tamamen bitirdik. Ardından krem şantiyi iyice bütün pastamızın her tarafını kapatacak şekilde sürüp uyguladık. Bu işlem de bittikten sonra benmari usulü ıslattığımız çikolatayı da kullandım. Ben üzerine Hindistan cevizini tercihen döktüm. Sizler tercih edebilirsiniz veya kullanmayabilirsiniz de, tamamen size kalmış bir şey. Böyle pastayı daha e, toplu gösterdiği için kullandım ve daha şeklini düzgün gösteriyor.
Ardından erittiğim çikolatayı pastamın kenarlarından akıtacak bir şekilde uyguladım. Sizler bunu tamamen üzerine de dökebilirsiniz. Tamamen üzerine döktükten sonra pastanın her tarafını bununla da kaplayabilirsiniz. Tamamen pastanıza vereceğiniz şekil, e, görsel size kalmış bir şey. Nasıl isterseniz öyle uygulayabilirsiniz. Ben şeklini tamamen doğaçlama usulü yaptım. Bu şekilde erittiğimiz çikolatayı kullandığımız zaman çok hızlı bir şekilde, e, donduğu için, e, şekli çok rahat verebilirsiniz. Herhangi bir sorun veya problem yaşamazsınız. Ee, benim iç harcına kullandığım pastacı kremam, ım, biraz fazla kaldığı için bunu üzerinde süsleme olarak da kullandım. Bir sıkma torbasına koyup bunu kullandım. Siz pastanın görselini nasıl isterseniz o şekilde kendinize göre, kendi isteğinize, zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Benim, e, dondurucuda kullandığım vişneler vardı. E, onu da süslemek için üzerine kullandım.
Aralarına da fazla kalan e, muz dilimlerini yarım ay şeklinde kesip onları da kullandım. E, ve ben pastayı yaparken e, küçük bir aksilik yaşadım. E, pastamın e, pandispanyasında küçük bir kırık oldu. O yüzden pastanın şekli aslında birazcık böyle e, hani bir tarafı sanki biraz daha çökükmüş gibi görünüyor. Ben onu araya muzlar koyarak e, elimden geldiğince yükseltmeye çalıştım. Eşit bir şekilde tutmaya çalıştım. Hani bu kadar oldu artık, ben de bu kadar yapabildim. Görseli çok güzel oldu. Tadı da çok güzel oldu. Sizler de mutlaka deneyebilirsiniz. Yapımı kolay. Malzemeleri yine dışarı fiyatına göre çok daha iyi. Her şey için çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kan
Oğluşumdan sizlere küçük bir mesaj.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Pasta da çok güzel.